Dünyanın en keyifli yolculuklarından olmasının yanında bakımları aksatılmadığında dünyanın en güvenli yolculukları arasında yer alan trenler bu haftaki konumuz. Trenlerin buharlı dünyasını anlamak için sanayi ve teknoloji lideri iki ülke olan İngiltere yani Birleşik Krallık ve Amerika'nın tarihine yakından bakmamız gerekecek. Dünyada tren ilk olarak nasıl bir ihtiyaçtan doğdu, gelişimi ve buluşu ile neleri değiştirdi? Ve tabii ki saatte 600 km hıza çıkan trenlerin dünyasına değinirken Hyperloop gibi çok değil 20 yıl öncesine kadar ütopya olarak görülen projelerin son durumu hakkında bilgileri vereceğiz. Trenlerin eğlenceli tarihi sizlerle. Tren, raylar üzerinde bir ya da birkaç lokomotif tarafından çekilen veya itilen vagonlardan oluşan ulaşım aracıdır. TDK'ya göre çok oturgaçlı götürgeç olarak da Türkçeleştirilmiş olan bir ulaşım aracı olan trenler, Richard Trevithick adında bir mühendisle İngiltere'nin Penydarren bölgesinde bir maden sahibinin iddialaşmaları yüzünden doğmuştur. İnsanlık için yapıldığını düşünüyorsanız yanıldığınızı size söyleyelim. Çünkü dünyadaki hiçbir icat kar amacı olmadan maalesef hayatımıza girmemiştir. Mühendis Trevithick 10 ton ağırlığındaki demir yükü kendi yapmış olduğu buharlı makinayla Penydarren'dan Cardiff'e kadar raylı bir yol aracılığıyla hiç zorlanmadan taşıyabileceğini iddia ediyordu. Böylece 6 Şubat 1804 tarihinde tren vagon adlı bir lokomotif 10 tonluk demir yükü ve ayrıca 70 yolculu bir arabayla Cardiff'ten hareket etti. 16 kilometre uzunluğundaki Penydarren-Cardiff yolu beklemeler ve tamirler de hesaba katılırsa tam 5 saatte aşılabildi. Elde ettiği bu başarılı sonuca karşın Trevithick'in şansı yaver gitmemiş, bu yeni makineyi daha fazla geliştirememiş ve böylece makinenin o günlerdeki yaygın ulaşım aracı olan hayvanlardan daha üstün ve etkin olduğunu ispatlayamamıştır. İşte bu nedenledir ki trenin bulunuşu başka bir İngiliz'e, George Stephenson'a mal edilir. George Stephenson daha sonraki yıllarda peron, lokomotif ve vagon tasarımları çizmiş ve bunları gerçekleştirmiştir. Böylece o günün buharlı lokomotifi gelişimin bir simgesi haline almıştır. Stephenson, 27 Eylül 1825 tarihinde yalnızca yolcu ve yük taşıyarak dünyanın ilk demiryolu taşımacılığını gerçekleştiren treni İskoçya'da Darlington'la Stockton arasında kullanmıştır. Yine Stephenson bu tarihten 5 yıl sonra saatte 24 km hızla gidebilen ve Rocket adını taşıyan yeni bir lokomotif modeliyle büyük ticari önemi olan Liverpool-Manchester hattındaki yarışmayı kazanmıştır. Fakat Yuval Noah Harari, Hayvanlardan Tanrılara Sapiens kitabında ilk ticari trenin Liverpool'la Manchester arasında 1830'da faaliyete geçtiğini yazar. İngiltere'de yaşanan bu gelişmeler tabii ki diğer dünya ülkelerinde, özellikle de Amerika kıtasında büyük etki yarattı. Yükleri ve insanları ucuza ve düzenli taşımanın yolu sonunda bulunmuştu.
1831'de Amerika Birleşik Devletleri'nde, 1832'de Fransa'da, 1835'te Belçika ve Almanya'da, 1837'de Rusya'da ve 1848'de İspanya'da demiryolu kullanılmaya başlanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu da bu gelişmeleri kısmen takip etmiş fakat yapılan demiryollarının 4'te 3'ü bugünkü Anadolu topraklarının dışında yapıldığı için bunları Türkiye Cumhuriyeti olarak şu an yaşadığımız toprakların dışında pek de göremedik. Fakat Cumhuriyet'in ilanına kadar birçok hamle yapılsa da en çok demiryolunu Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaptık. Bu oran neredeyse Osmanlı İmparatorluğu'nun yaptığının iki katına denk gelmektedir. Marşlarda dile getirilen demir ağlarla ördük cümlesi de işte bu başarılara dair söylenmiştir. Osmanlı mimarisinin en önemli etkilerini İstanbul'da 1890 Sirkeci Garı ve 1908 Haydarpaşa Garı'nda görebilirsiniz. Hem tarihi hem de ticari olan bu noktalar İstanbul ve Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişimi için 1960'ların sonlarına kadar etkili olmuş ve İstanbul'u cazibe merkezi haline getirmiştir. Tabii ki dünya demiryollarını bizim bu gelişmelerimizin daha ötesinde geliştirdi, yollarını uzatarak ağını büyüttü, sonuçta daha verimli ve daha hızlı trenlere sahip oldu. Bu etki öylesine büyük oldu ki 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda bile trenler çok önemli rollerdedir. Almanların Polonya işgalinin yaklaşık 30 gün sürmesine kadar etki edecek kadar ilerlemiştir. Hitler Almanyası'nın ve Sovyetlerin birbirlerine diş geçirmelerinin en büyük sebeplerinden biri olan trenler, hem askeri sevkiyat hem malzeme ve silah taşımada sağladığı kolaylıklar bakımından sadece insanların değil savaşların da kaderini değiştirmiştir. Demiryollarının daha dayanıklı olmasıyla, daha ağır ve daha fazla insan taşınmasıyla birlikte bir gerçek daha bizlerin yüzüne vuruluyordu. Dünyanın en büyük teknolojik gelişmeleri maalesef savaşlarla birlikte gelişmiş ve tüm yatırım ve atılımlar hep bu savaş dönemlerinde yaşanmıştır. Tren tarihindeki gelişmeler de asıl bundan sonra hızlanmış ve günümüzde kullandığımız trenlerin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Ki bunlar bile bize yetmemiş olacak ki hep daha hızlıyı ve daha büyüğü isteyen biz insanlar artık hızlı trenler üretmeye başladık. Bunun için yine demir yollarını çelik gibi sağlam metallerden tekrar yaparak ve katman katman inşa ederek 250 kilometrelik hızı trenlerde standart haline getirebildik. Fakat bu yetmemiş olacak ki Japonya, Fransa, Çin ve Amerika'nın başı çektiği tren sektörü hızlanmaya devam ediyor. 1957 yılında Japonya 3000 SSS tren modeliyle 145, 1961'de yine Japonların yaptığı Shinkansen'le 210 km hıza ulaştık. 1965'te Almanya ve Fransa yapımı DB Class 103 200 kilometrenin üzerine çıkarak seferlerine başladı. 1990 yılında bir başka Fransız firmasına ait tren 515 km hıza ulaştı. Fakat yine bu Fransa'ya yetmemiş olacak ki 2007 yılında 574 km hıza çıkan trenlerini sahaya sürdü. Japonlar ve Çinlilerin hala büyük etkisi olan bu sektör hala gelişmekte ve 600-700 km gibi hızlar zorlanmakta. Yolculuk eden insanların mide bulantısı, baş ağrısı ve can güvenliği düşünülerek tasarlanan vagonlar ve çelik yolları ile birlikte demiryolu taşımacılığı hala çok popüler.
Size bir dünya demiryolları haritası paylaşarak bu anlattıklarımızın özetini geçelim isterseniz. Avrupa ve Türkiye arasındaki farkı görünce zaten diğer dünya ülkelerine bakmayacaksınız. Ne de olsa Avrupa bizi kıskanıyor. Dünyanın şu anda en geniş tren yollarına sahip ülkesi Çin ve bu rekor önümüzdeki yıllarda da bu ülkenin elinde olacak gibi görünüyor. Fakat teknoloji lideri Amerika ve girişimcileri artık trenlerin demir ve çelik hatlar üzerinde değil, manyetik teknolojiyle daha hızlı gideceğini düşünüyor. Örnek olarak Hyperloop gibi projeler New York ve Londra gibi iki dünya başkentini 45 dakikaya indirme sözü verse de bu araçlarla şu anki teknolojimizle insanların saatte 1000 ve 1200 kilometreye dayanabilecek metabolizmalarının olmaması seyahat konusunda engel teşkil etse de ekonomik anlamda yaşanacak olan bu gelişme artık okyanusların diplerinde yeni yolların yapılmaya başlanmasına ve dünyanın bir ucundan bir ucunun 2 saatte gidilmesi anlamına geliyor. 1800'lü yılların başında 3 kilometre için 5 saat beklerken artık tüm dünyada istediğiniz herhangi bir şehir 2 saatin altında olacak. Bu hız gerçekten inanılmaz. Elon Musk ve türevi iş insanları bunu gerçekleştirir mi bilmiyoruz. Fakat ilerleyen yıllarda bunu birilerinin yapacağı garanti. Peki siz buna hazır mısınız? Sizin için açıklama kısmına birkaç trenle yolculuk rotası koyacağız. Her trene bindikçe anlattığımız tüm bu tarihi ve emeği olan insanların aklınıza gelmesi ümidiyle bilimle kalın.